Oo, hoş geldin abi ya. Dünya küçük derler de inanmazdım. Bak yine karşılaştık, gördün mü? <laughs>
Ben sizi tanıyamadım.
Nasıl tanıyamadın abi? Geçen gün otele bıraktım ya ben seni. Aynı otele mi gidiyoruz abi?
Ne oteliymiş bakalım bu Ferit?
Otel falan yok hayatım.
Duymuyor musun taksiciyi? Kimle gittin? Ne oteli bu?
Otel falan yok hayatım. Arkadaş beni biriyle karıştırdı herhalde. Ne otelinden bahsediyorsun kardeşim sen?
Abi hani seni otele bıraktım. Yanında da sarışın güzel bir hatun vardı ya abi.
Aa, yanında kadın da mı vardı? Allah cezanı vermesin Ferit. Kötü kadınlarla otellere mi gidiyorsun? Bana bunu da mı yapacaktın? Allah cezanı.
Yahu dur be kadın, yok öyle bir şey. Ne oteli ne kadını. Ben yapmam öyle şeyler. Ya kardeşim nereden çıkarıyorsun bu yalanları?
Abi pardon, ben niye yalan söyleyeyim? Ben istemeden ağzımdan kaçırdım. Bir pot kırdım herhalde. Ben gerçek yenge o zannetmiştim. Gerçek yenge buymuş. Ama o sarışın kadın da çok güzeldi ya.
Kim bu sarışın kadın Ferit?
Ya sarışın kadın falan yok. Bu adam delinin teki.
Abi niye öyle diyorsun? Sarışın yenge de çok çıtırdı ha. Yenge göreceksin var ya, taş gibiydi taş.
Allah cezanı vermesin Ferit.
<laughs>
Ömrümü verdim ben sana. Ömrümü verdim ben sana.
Yahu yok öyle bir şey. Yalan söylüyor, inanma.
<laughs> Helal olsun bu Sinan'a. Gördünüz mü? Karı kocayı nasıl birbirine düşürdü iki dakikada. Bu adam çok yetenekli, çok.
Ben ne zaman şakaya dahil olacağım yönetmenim?
Dur kızım, sıran geldiğinde söyleyeceğim ben sana. Bu şaka harika ya. Hemen bugün programa yetiştirmemiz lazım.
Allah cezanı vermesin Ferit senin. Ben evde akşama kadar saçımı süpürge edeyim, sen elin kötü kadınlarıyla otel odalarına süpürdün. Tüh, rezil sana, Allah cezanı vermesin.
Yahu yok öyle bir şey be kadın. Niye inanıyorsun taksiciye? Yalan söylüyor.
Abi ben niye yalan söyleyeyim ya? Tamam bir hata yapmış olabilirim. Bir pot kırdım herhalde, ağzımdan kaçırdım ama yani ben... Ama sarışın hatun çok güzeldi abi. <laughs>
Ya sen ne biçim insansın ya? İftira attığın yetmezmiş gibi bir de pişmiş kelle gibi sırıtıp tesbih sallıyorsun ya.
Abi sen dün sarışın kadının yanında bana bir de bahşiş vermedin mi? Şimdi böyle mi olduk yani?
Ya çek sağa çek, ineceğim, çek çek.
Tamam, tamam abi ne kızıyorsun? Al çektim hadi bakalım in. Ha. Buyur abi.
Hadi kızım, senin sıran geldi. Fırla göreyim seni.
Tamam yönetmenim.
Sen gel bakayım buraya, gel gel.
Allah cezanı vermesin.
Ferit!
Kim bu kadın Ferit?
Sen de kimsin be?
Aşk olsun, şimdi böyle mi olduk Ferit? Asıl bu kadın kim?
Bu kadın benim karım.
Ne? Sen evli miydin Ferit? Hani bekardın sen?
Ne diyor bu kadın Ferit?
İşte yengeciğim, dünkü sarışın kadın bu. Ferit Efendi, atıp tutuyordum ben yalan söylüyorum diye. Bak kadın karşına çıktı, gördün mü? Niye şey yapıyorsun, inkar ediyorsun? İşte hanımefendi burada.
Allah cezanı vermesin mi Ferit senin?
Ya vallahi yalan hayatım, ilk defa görüyorum bu kadını ben ya.
Beni evlenme vaadiyle kandırıp şey etti.
Aha bu ne etti?
Rezil kepaze seni, Allah senin cezanı vermesin. Bugünden çekiyor boşanıyorum.
Dur ablacığım dur, gel buraya, ne boşanması?
Sen bu işe karışma.
Yok ben karışacağım ablacığım. Ben bu adamı ilk defa görüyorum. Hayatımda hiç tanımam etmem. Ee, biz sana şaka yaptık ya.
Şaka mı? Ne şakası?
Kamera şakası. Arabada iki tane gizli kamera var. Bir tane de kamera orada. Bak yönetmen de orada. El sallayın, el sallayın.
Lütfen kameraya el sallayalım.
Bu hanımefendi de bizim ekipten. Abi sen de el sallasana. <laughs>
Sallayacağım sallayacağım ama ben başka bir şey sallayacağım.
Ne sallayacaksın abi?
Yumruk sallayacağım. Şerefsiz, böyle şaka mı olur?
Abi geçen gün ben seni otele bıraktım ya, yine aynı otele mi gideyim abi?
Ne oteliymiş bakalım bu Ferit?
Eh be Sinan, eh be anne. Böyle şaka mı olur?
Eşek şakası ya.
Şakazedemiz taksiden iniyor. Fakat şakamız henüz bitmedi. Şakaya bir kişi daha katılıyor.
Ferit!
İş boşanmaya kadar varınca Sinan mecburen şakazedemize gerçeği açıklıyor.
<laughs> Ellerin dert görmesin be kardeşlik. Nasıl çaktı yumruğu yüzüne?
Abi beni mi alkışlıyorsunuz? Benim programımı seyrediyorsunuz. <laughs>
Yok oğlum, biz seni alkışlamıyoruz. Sana yumruk atan adamı alkışlıyoruz. Ne biçim program oğlum bu? Her programın sonunda dayak yiyorsun.
Aşk olsun baba ya.
Nuri kardeşlik, bu dayak arsızı oldu bile. Dümbelek gibi oldu. Ha babam dumba dumba dayak yer yani. Vallahi bu medya maymunu oldu adeta yani.
Ağza bak ağza.
Sen de telefona bak, telefona.
Efendim Kaygana.
Damat, nasıl dövdüler seni? Bayılıyorum ben bu programa, bayılıyorum. Yediğin her yumrukta içimin yağları eriyor. Allah seni inandırsın, sen bu programa başladığından beri ben tam dört kilo vermişim. <laughs>
Kaygana madem çok eğleniyorsun sen de katıl programa, benimle beraber sen de dayak ye.
Ya Sinan Cankuş, Kaygan'ın haklı ya. Bırak şu programı be, dayak yiyip duruyorsun.
Evet Sinan abi ya, yoksa dayaktan öldürecekler seni yani. Boksör olsan bu kadar çok yumruk yemezdin.
Bu var ya, bu dayak için müptela oldu. Dayak yemedi mi bile her tarafı gidiş gidiş kaşınır böyle, gidişir bu yani.
Siz dalga geçin, dalga geçin. Ama günün birinde öyle bir şaka yapacağım ki şapka çıkaracaksınız, şaşırıp kalacaksınız.
Sen inanır mısın bu sürediğine be? Senin bu sürediğine kargalar bile güler. Gak, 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 gaz. Ha, gaz, gaz. Ben e, gaz alayım, geleyim. Arabaya tabii. Gaz, gaz, gaz.
Çok güzel bir şakamız var. Senden iyi bir performans bekliyorum Sinan.
Vallahi öğretmenim ben bu işi bırakıyorum yani.
Ne? Sen ne diyorsun be adam? Nasıl bırakırsın? Olur mu hiç öyle ya? Bizi yarı yolda bırakamazsın.
Vallahi bırakırım öğretmenim. Sürekli şaka yapıyoruz, sürekli ben dayak yiyorum. Hep de sol gözüme vuruyorlar, vuruyorlar, vuruyorlar. Sürekli mor. Gözüme vurdular, gözüm ağrıyor. Gözüme vurdular, gözüm ağrıyor. Arkadaşlarıma rezil olurum ben ya. Baba artık ben bu şaka işlerini bırakıyorum.
Niye evladım? Oysa çok hevesliydin.
Evet baba, ben şaka yapıyorum, dayak yiyorum. Şaka yapıyorum, dayak yiyorum. Şaka yapıyorum, dayak yiyorum. Hep de sol gözüme vuruyorlar baba. Bıktım artık ya.
Oralara ne gidersin be çocuğum? Ben seni her gün bile döverim ha. <laughs>
Gördün mü işte baba, bu yüzden. Hep benimle alay ediyorlar. Maskara haline gel. Resmen şakraban oldum. Yani durakta Ali Kefal'den daha şakrabanım baba.
Hop hop hop. Ben şaklaban mıyım da?
Ya aslında bu işi bıraktığın iyi oldu senin ha. Yoksa aldığın paralar pansuman parasına bile yetmiyordu artık.